Merhaba, Kadın Başıma kanalıma hoş geldiniz. Ben Dilek. Çevremde hesapçı bir olmamla tanınırım ve bu özelliğimle gurur duyarım. İstanbul'da e, çok fazla sıkılmıştım. Bu yüzden e, İstanbul'dan kalkıp, gerçi burası da İstanbul'un bir ilçesi ama e, Silivri'de yaşayanlar e, buraya İstanbul demez, Silivri der. Nereye gidiyorsun? İstanbul'a gidiyorum falan derler. E, işte neyse, Silivri'ye geldim. Çok sıkılmıştım çünkü. Dün gece geldim. Kafaya esti geldim. Kalktım. Hiç yanıma hiçbir giysi, hiçbir şey. Burada her şey var gerçi. Hanım kız geldi. Ee, yanıma hiçbir şey almadım. Ee, buraya getirmek istediğim şeyler vardı aslında ama hepsini unutmuşum. Gece vakti kalktım geldim. Ee, bir yandan da kahvaltı edeyim, tost yaptım kendim. Sonra e, tıngır mıngır kalktım geldim gece vakti. Ee, sonra karnım aç olunca ağzım şey yapıyor, zor laf yapıyor galiba. Ondan sonra neyse vardım geldim falan. Tabii ki bir, bir buçuk aydır burada yaşamadığım için ev, evin içi buz gibi. Ev denizin kenarında, bir üflüyor bu tarafa doğru. Her taraf buz gibi. Yani evi ısıtmak mümkün olmadı. Zaten size koyacağım biraz sonra dün akşamki görüntüleri. Ne şekilde o gece, yani geceliğin yattığımı görün istiyorum. Ve daha yeni yeni ısınmaya başladım. Kemiklerim takırdadı resmen. Duvarlardan soğuk hava üflüyordu. O kadar buz gibi olmuştu ki. <laughs> Hanım kız da bana bakıyor. Neyse, hava şu anda güzel. Ben de balkonda bir kahvaltı edeyim dedim. Bir tost yaptım hemen, pratik. Tabii evde malzeme falan pek ne var ne yok hiçbir fikrim yok. Aç mı kalacağım, ne yapacağım hiç, ama hiç umurumda bile değil. Kafa dinlemeye geldim açıkçası. Biraz dinleneceğim. Bu şekilde hava güzel, bahar gibi. Biraz sonra size bahçeyi falan gezdireceğim. Hanım kız da geldi. Hanım kızı da gösteririm. Silivri'ye gelmek beni mutlu ediyor. Daha doğrusu Silivri'ye gelmekten ziyade e, İstanbul'dan uzaklaşmak beni çok mutlu ediyor. İstanbul'u hiç sevmiyorum ben çünkü. Keşmekeş, kaos. E, hiç hoşlanmıyorum. Beni gerçekten basıyor artık. Nefes alamıyorum Silivri İstanbul'da. Bu yüzden İstanbul olmayan her yer çok güzel benim için. Buraya da geldim. Burası tabii yazın çok cırcırlı, insanlar dolu. E, nefes alamazsınız kalabalıktan. O kadar kalabalık ki.
İstanbul'dan bin beter yani. E, fakat kışın sadece emeklilerin yaşadığı bir yer. E, işte tabii iş, biraz şehir merkezine, iş ortamlarına uzak olduğu için e, buraya daha çok iş emekli olmuş, iş gücü olmayan insanlar burada kışın kalıyor. Epey insan popülasyonu var ama bayağı kalabalık, doğalgaz olduğu için herkes kalıyor, işi müsait olan. Ondan sonra ya da çocuğun okul sorunu olmayan, işte çocuğu büyümüş olan falan. Sorun olmayan, kafasına özgür hayat yaşayabilecek olan gelip burada kalıyor. Fakat çok yaşlı popülasyonu çok ağırlıklı olduğu için ya iki günde bir anons, işte bilmem hangi no sakinimiz işte rahmete kavuşmuştur. Otobüs kaldırıyor ya site İstanbul'da nerede gömüldüyse belediye hemen şey gönderiyor. İşte buradan halk, konu komşuları biniyor, gidiyorlar, uğurluyorlar falan, tanıyan kimse. Neyse. Yani bu da çok aşırı moralim bozuluyor benim. Burada devamlı insanlar ölüyor. Herkes yaşlı yani. Bilemiyorum. Moral bulmaya gelmişken moralim bozuldu gibi oldu ama işte biraz sonra bahçeyi gezeriz. Ben çayımı içeyim. Sesim biraz çatallı. E, çünkü dün akşam çok üşüdüm. E, videosunu koyarım birazdan dün akşamki halimin. Ama çok fazla üşüdüm. E, birdenbire kafayı esip İstanbul'dan Silivri'ye gelmeye karar verdim. E, bir hava değişikliği olsun, bir ortam değişikliği olsun istedim. Ama buraya bir, bir buçuk aydır gelmiyordum ben. O yüzden anormal derecede ev soğuktu. Hiç işte tabii bir şey yanmadığı için ve müstakil bir ev olduğu için de işte sağdan soldan yakan da yok, alttan üstten yakan yok. Ev buz gibi. İnsanın resmen duvarlardan yüzüne e, soğuk hava vuruyordu. Çok soğuk. Yani kat kat giyinmeme rağmen yine de galiba biraz üşüttüm. Bu arada saat kaç olmuş? Ama tabii ki ben gelirken herhangi bir alışveriş falan yapmadığım için evde hiçbir şekilde yiyecek bir şey yoktu. Ee, sadece noodle vardı. Onu da e, içine poşet çorba atarak pişirdim. Hem sıcak bir şey olur diye. Sizle sohbet ederken bir yandan da yerim diye düşündüm.
Çok soğuk. Silivri buz gibi gerçekten. Yemek yemeyi de unutmuşum hayret bir şekilde. İnanamadım kendime. Evet, içim ısındı gerçekten. Silivri buz gibi. Sesim falan çok kötü. Bahçe fena değil ama. Yani soğuktan çok etkilenmemiş. Genelde şey, çiçekler kapalı cam alanda olmasına rağmen mutlaka her sene birkaç tane çiçek zayiat veririz biz. Çünkü anormal soğuk oluyor. Yani bir İç Anadolu soğuğuyla yara, yakış şey yapır, yarışı, yarışır yani. O kadar soğuk ki Silivri'nin soğuğu. Bazıları noodle'ı benim gibi sulu seviyor. Yani ben Koreli e, YouTuber kadınları seyretmeyi çok seviyorum. E, hem çok hamaratlar, hem çok titizler, hem çok marifetliler. Yani yedikleri şeyler çoğunlukla bize uygun şeyler değil ama yine de e, şey e, güzel, temizler. O yüzden e, dikkat ediyorum. Mesela noodle yaptıklarında bazıları e, çok sulu seviyor benim gibi. Ben hatta içine hazır çorba koyarak çorba gibi de içiyorum bunu. Fakat e, öte yandan bazıları da e, kuru bizdeki makarna stilinde pişirerek yiyor. E, tabii herkes kendi şeyine göre pişirerek yiyor. Ben de böyle çorba gibi. Hatta şöyle yapıyorlar. E, içine normal noodle koyup e, suda haşlayıp işte baharat, içinden çıkan baharatı falan koyuyorlar. Yeşil soğan, haşlanmış bir yumurta bırakıyorlar servis ederken. Sonra yiyorlar falan makarnayı. Suyu kalıyor ya. Suyu da suyun içine de tekrar bir takım bir sebzeler falan filan atıp pişirip o şekilde bir çorbaya falan dönüştürüp ondan sonra böyle kaşıkla pıt pıt da yemiyorlar fazla. E, kafaya dikip o şekilde tüketiyorlar. Koreli kadınları seviyorum. Hami Mami diye bir hesap var mesela. Zannediyorum bin beş yüz, bir buçuk milyon takipçisi var. Hmm, İngilizce başta birçok e, dilde altyazılı. Hmm, güzel anlaşılır.
Yaptığı yemeklerin de çoğu e, Türk insanının yiyebileceği yemekler. Ben takip ediyorum. Koreli kadınları takip etmeyi çok seviyorum. Ve onlardan e, işte stickle yemek yemeye de öğrendim. Alıştım. Çok güzel. Yalnız tabii ki onların stickleri çok şık. Ve ayrıca birbirinden ayrı. Ama ben dinlediğim, o kadınlardan öğrendiğim kadarıyla yani tavsiye ediyorlar. Mesela eğer geleneklerinizde böyle bir şeyle, bunun özel bir ismi de var ayrıca. Bununla yemek yemek yoksa hani sonradan benim gibi özenip de bu aleti kullanmaya, kullanarak yemek yemeyi seviyorsanız şunu ikisini birbirinden ayırmayın diyorlar. Böyle kullanmak daha kolay çünkü. Öbür türlü kavramak belli bir süre zor gelebilir. Ondan sonra onun için bu şekilde kullanın diyorlar. Zaten orada da çocukların kullandıkları sticklerin hepsinin ucu bağlı. Yani çocuklar da kolay kullansın diye herhalde. Çocuklarınki de şey böyle pembikli membikli bir şeyler. Çok şık, cici bir şeyler. Galiba e, bir BİM'e gitmem gerekecek. Çünkü evde gerçekten hiçbir şey yok. Çok az yoğurt var. Makarna var ama noodle yedim. Akşam da makarna mı yiyeyim bilemiyorum. Birkaç tane hurmayla birkaç muz var. Başka hiçbir şey yok. Hem gezmiş olurum diye düşünüyorum. Markete falan gidersem. Hem de alışveriş yaparım. Ee, uzun süre kalmayı düşünüyorum çünkü burada. Ya uzun süre derken bir hafta on gün daha. O yüzden alışveriş yapsam iyi olur. Hatta cuma günü pazara bile gitsem iyi olabilir. Böyle.
Dediğim gibi bahçe fena durumda değil. Yapraklar dökülmüş. Biz eskiden bir bahçıvan amca bizim bahçeye bakıyordu. İşte çimleri falan. Çiçekleri, çiçekleri. Şimdi bu sene artık e, anlaşmamızı bıraktık. E, artık bahçeye bakmıyor. Tabii ki yapraklar falan dökülmüş. Biz eskiden yaprak döküldüğü zaman çok büyük panik olup işte hemen süpürülsün, hemen şey olsun falan filan diye düşünüyorduk. Oysa ki yapraklar bir süre sonra gübre vazifesi görüyormuş. Yani çok da toplanması, acele bir şekilde toplanması falan gerekmiyormuş hiçbir şekilde. Bu şekilde. Çiçekler iyi durumda dediğim gibi. Biraz sonra size tek tek gezdiririm. Çiçekleri büyüyenler var işte. Bir tane kötü biraz durumda olan var. Ama o zaten galiba kışını o şekilde oluyor. Yanlış söylemeyeyim ama. Bu şekilde Silivri'de nasıl gün geçireceğim? Kendime e, kitap buldum. Kütüphanem var benim burada. Eskiden aldığım ama hiç okumadığım kitaplar var. Peş peşe onları okumayı düşünüyorum. Gülünün Solduğu Akşam var. Gülünün değil, yanlış söyledim. Gülün adı. Hemen, hemen doğruyu söyleyeceğim. Erdal Öz, Gülünün Solduğu Akşam. Can Yayınları. Bu Deniz Gezmişler'in e, yeni başladım. Birkaç sayfa okudum bugün sadece. İdam edildiği süreç hapishanede başladı kitap. O dönemle ilgili bir dönem kitabı. E, ilginç tabii ki. Bu zamanlarla ilgili bir kitap okumamıştım şimdiye kadar. Bu kitap da evde vardı, ilgimi çekti. Bu süreçte okuyacağım. Yanıma e, ip almamışım. Belki daha sonra gidip ip de alırım. Kalma durumuna bağlı olarak. Bir şeyler örerim falan. Seviyorum örgü örmeyi.
Bunun dışında burada ne yapılır bilemiyorum. Sadece kafa dinlemek için. Çay, kitap, kafa dinleme, sessizlik. Buranın en güzel zamanı burası bence. Çünkü hiç insan yok. Ben pek insan sevmiyorum artık. Çok insan olan yerde sürekli bir şekilde dedikodu oluyor çünkü. Huzursuzluk oluyor, kavga dövüş oluyor, gürültü oluyor. Benim gürültü kafam almıyor, kesinlikle kaldırmıyor. Ve zaten dedikodu türünde günahlı işlere de bulaşmak istemiyorum açıkçası. Bu şekilde ben yemeğe devam edeceğim. Sizi biraz çiçeklerle ve akşamki önce akşamki halime götürmek istiyorum. Sonra da çiçekleri gezdireceğim biraz. Sonra devam ederiz.
Altımda polar battaniye. Üstümde iki kat bir polar battaniye daha. Üstümde anneanne işi beton yorgan. İçimde kalın aba gibi bir kazak. Onun üstünde manto gibi bir hırka. Başımda bere. Ayağımda iki çorap bir patik. Ve kalorifer yanıyor. Cayır cayır hem de. Ama ben donuyorum. Silivri buz gibi. Silivri soğuktur derken şaka yapmıyorlar yani. Buz gibi.
Ah, bebesi de geldi. Gel. Gel minnoş. Kaktüsleri uykuya yatırmıştık zaten. Şimdi annem soracak, diyecek ki Dilek bana video at. Çiçeklerden bozulan var mı? Şimdi buranın soğuğu çok keskin ya. Kışın mutlaka birkaç tane çiçek soğuktan donup zayi olabiliyor. O yüzden annem çok heyecanlanıyor açıkçası. Çiçeklerine bir şey olacak diye çok korkuyor. Bakın. Yani iyi gibi duruyor, çiçeklerde bir şey yok. Kıymetlisi bahçe. Fena değil. Bu da Hanım kız. Her zaman olduğu gibi içeri girmek istiyor. Dün içeriye aldım onu, güzel karnını doyurdum falan. Ama çok heyecanlıydı. Aç mıydı yoksa benimle mi oynamak istiyordu anlamadım. Bir tırmık attı bana. Bak bak hareketlere bak. Aradan sızacak. Oo. Kapının altına mı sızacaksın? Hanım kızım. Hanım kız. Aa. Bak bakayım ben bir. Aç olabilir. Bir şeyler bulayım da yedireyim ona. Hanım kız bu sefer maalesef gecenin bir saati geldiğim için. Ne sana yemek var ne bana yemek var. Ne yapacağız? Ha? <laughs> Ha? Evet. Ben gideyim bir bakayım mutfağa. Bugünü bitirdim. Akşam oldu, hava karardı. Çok güzel burası. Sessiz, sakin, huzur dolu. Ee, keşke hep kış olsa, kışın burada devamlı kalınabilse veya e, burası olması şart değil. İstanbul dışında herhangi bir yerde olabilir dediğim gibi. Sessizlik bana çok huzur ve mutluluk veriyor. Bugünlük videomuz burada bitiyor. Ee, bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ee, kanala henüz abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca e, Dilek Yollarda isminde bir e, Instagram hesabım var. Oraya da abone olursanız yine çok sevinirim. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.